Evde kal. Bu arkadaşlar benim en yakın arkadaşlarım. Sizi unuttum sandınız değil mi? Şu gözümün önüne geliyor. <coughs> Hıçkırık tuttu ya. Kurabiyeler böyle oldu. Misafirim geldi. <laughs> Herkese selamlar. Herkese günaydın. Kanalıma hoş geldiniz. Sabah garip bir şekilde uyandım. Şu anda elimde suyum var. Midemizi rahatlatmak için. Limonlu sularımızı içiyoruzdur umarım. Okulda online finaller başladı ama final haftası yapmıyorlar maalesef. Daha doğrusu final haftası diye belirtilen bir tarih var ama herkes o tarihe uymuyor. O yüzden de benim dün seçmeli derslerimden birinin sınavı vardı. Çok eğlenceli bir ders. Food dersi aldım ben bu dönem ve böyle bira yapımından tutun şarap yapımına, işte çayla, çikolatayla, işte kahveyle ilgili lecture'ların, derslerin bulunduğu harika bir ders. Evet, biraz uğraştırıyor sınavı ama yine de o dersi aldığım için çok mutluyum. Dün o dersin finali vardı. Hatta ben bu videoya dün başlayacaktım. Ama sabah bir uyandım. Kameranın şarjı bitmek üzere ve benim ders çalışmam lazım. O yüzden de dedim neyse Gizem bugün çok zorlama. Bugünü es geçelim. Bugün sabah da son birkaç gündür az uyuyorum. Bu derse çalışmayla ilgili hem de biraz da düzenim bozuldu, hani nedense anlamadım. Ondan dolayı sanırım sabah geç kalktım. Yani onda falan uyandım. Ve onda böyle asistanımızın mesajıyla uyandım. Bugün ders varmış ve ben bugün ders olduğunu unutmuşum. Hemen kalktım, işte bilgisayarı açtım falan. Ee, daha kahvaltı yapamadım yani. Zaten kalkar kalkmaz kahvaltı yapan birisi değilim. Kalktım, kendime bir su doldurdum. Elimi yüzümü yıkadım, bilgisayarın başına geçtim falan. Çok telaşlı anlardı. Günleriniz nasıl geçiyor? Benim gerçekten garip geçiyor. Yani bazen modum çok yüksek oluyor, bazen çok düşük oluyor. Umuyorum ki artık biraz düzelir. Bu retrodan mıdır, nedendir? Yani her şey ters gidiyor gibi geliyor. Ama şu finaller falan bitsin, biraz daha rahatlayacağım. Nedense ben yaz tatilinde, yani okul bittiği an böyle hiçbir şey yapasım gelmiyor. Özellikle yazın ailemin yanındaysam bu durum katlanıyor. Yani hani bütün sabahtan akşama kadar dizi izleyeyim ya da sabahtan akşama kadar kitap okuyayım. Böyle sadece kendime ayırayım o vakti istiyorum. Ama böyle kendime vakit ayırmaktan kastım kitap okumak, dizi film izlemek falan, o tarz şeyler. Onun dışında bir şey yapmaya isteğim olmuyor. Dışarı çıkmak bile istemiyorum ama şu an bir enerjiyim. Sabah böyle bir anda derse oturunca kendime geldim galiba. Akşam üzeri arkadaşlarla şöyle bir yürüyüşe çıkacağız. Çünkü hava çok güzel ve uzun zamandır görmüyorum onları. Çok özledim. Hem de dedik hani sosyal mesafeyi koruyarak e, biraz insan <laughs> içine çıkmış olalım artık dedik. Ders devam ediyor. Ara verdik. Derse dönsem iyi olur çünkü başlamak üzeredir muhtemelen. Ee, o zaman bugün bu güzel günümüz Başlasın.
Soracağım. İkiniz olarak. Oldu da anlaşamazsa dışında yani onlar sürekli e, çocuk <laughs> kara kara düşünüyor herhalde. Her şey çok sıkıcı.
Kahvaltının üzerine kendime mis gibi bir Türk kahvesi yapacağım. Ben gerçekten kahvaltının üstüne Türk kahvesi içmeyi çok seviyorum. Yani sabah kahvaltıda kahve içmediysem ya da sabah erken saatte normal filtre kahve falan içmediysem Türk kahvesi içmeyi çok seviyorum. Sodayı normalde de çok tüketiyorum ama yazları daha çok tüketiliyor bence. Kahvenin yanında sodanın yağ yakıcı etkisi olduğunu falan duymuştum bir yerden. Ne kadar doğru bilmiyorum ama eğer doğruysa ben kahvenin yanında tüketmeyi daha çok tercih ediyorum. Sodamın içine kendim yaptığım meyveli buzlardan koyacağım. Tabii çıkartabilirsem. Bunları çıkartması aşırı zor. Yes, biri çıktı. Yanında diğer buzlar da var. Kırmızı kırmızı. Bunları tutup çıkarmaya çalışıyorum ama çıkmıyorlar. Ama yani <laughs> elim dondu. Bakın bu şekilde. Çok güzel görünüyor. Canım bazen durduk yere çok sıkılıyor. Bazen de gerçekten olmadık şeyler oluyor. Özellikle okuldaki bu ders durumları falan benim canımı çok sıkar oldu. Çünkü ya ders çalışmak istemiyorum, ödev yapmak istemiyorum, sınava girmek istemiyorum ama bunları yapmak zorundayım. Ve bir şekilde kendime bunlara yap- bunları yapmaya zorluyorum. Ee, yani yapacak bir şey yok, yapmam gerekiyor ama e, isteksiz yaptığım için de ortaya güzel bir sonuç çıkmıyor. Bu da benim canımı sıkıyor. Mesela şimdi finaller başladı. Yani resmi olarak başladı diyebiliriz. Şu anda da Fransızca finalim yüklendi hatta. Yarın geceye kadar süremiz var. Take home exam deniyor onlara. Belli bir süre veriyorlar. Ödev gibi yükleniyor. Onu yapıp onu geri yüklüyorsunuz falan. Yani bu süreç nereye gidecek? Ve özellikle yaz okulu süreci nasıl olacak? Gerçi ben yaz okuluna gitmeyi de düşünmüyordum ama şu anda matematik dersleri var. Herkesin vardır yani. Benim mesela üçüncü sınıf olmama rağmen bir tane alttan dersim var. Benim arkadaşlarımın aynı şekilde matematik dersleri var. Ki matematik bölümünden arkadaşlarım var. Onlar hani hiç ders işleyemiyorlar şu anda. Tamam, bir yandan hocalara da hak veriyorum. Matematik dersini online olarak işlemek ne kadar mantıklı. Online olarak işleseler bile sınavını nasıl yapacaklar? Bizim okulda multiple choice, çoktan seçmeli sınav yapma ihtimalleri çok da olası değil açıkçası.
Of bilmiyorum ya, çok karışık işler. Bir yandan da insanların sağlığı söz konusu. Sizin de canınız sıkılıyor ama bu tarz şeylere, üniversite sınavına girecek olan insanlar da vardır eminim ki bu videoyu izleyen. Artık evde kalmak gerçekten çok daha zorlaştı. Yani çok zor. Çıkmaya hazır ve nazırım. Gözümün <laughs> önüne saçım geldi. Ayakkabılarım elimde, çıkacağım. Şu e, short tight'lar bu sene benim. Yani bu yaz boyunca muhtemelen üstümden çıkarmayacağım şeyler bunlar olacak. Zaten çok kıyafetim de yok burada. Üstüne uzun bir tişört ve bu ayakkabıları giyeceğim. Şimdi çıkabiliriz. Başıma da babamın şapkasını aldım. Evde yok. Muhtemelen kızardı bana <laughs> niye benimkileri taktın diye. Ama ben yine takardım. O yüzden sorun olacağını düşünmüyorum. Hadi gidelim. Geç kaldık. Şu gözümün önüne geliyor. Hı. O yüzden gözlük almama gerek var mı? Neyse yine de alayım. Anahtarı alayım. Telefonum şarjda. Sizi unuttum sandınız değil mi? Vallahi ben özledim bu. Özledim bu asansör videolarını ya. Yurtta çok çekerdim. Ayna da çok pis. Aşırı pis. Neyse. Çok heyecanlı. İrem bu tarafıma geç hadi. Bir selam verin vloga.
Sosyal mesafe.
<laughs>
Selamlar efendim.
Hello.
Bunlar şok oldular ben video çekince. <laughs> Ben de video çekmeyi de unuttum.
Evet.
Yemin ederim evde bunaldım, usandım.
Ben ilk defa çıkıyorum. Lütfen bak çek.
Kameraya çıkacağım diye sosyal mesafeyi şey yapıyorsun İrem.
Evet. Ben şöyle çıkayım, böyle de durabilirim, çıkabilirim kamera.
Biraz uzak durur musun? <laughs> Biraz uzak dur.
Ben zaten İrem'i çok uzun zamandır görmüyorum.
Aynen.
Bu arkadaşlar benim en yakın arkadaşlarım.
Ay.
Ama şu arkadaş yılda iki defa, üç defa önce görüyorum dermiş. Yok şaka ama yazdan yaza görüşür olduk ya.
Bir şey diyeceğim, Ankara'da
Büyüdükçe.
Ankara'ya geliyorum ya.
birlikteyiz ama onda da çok görüşmüyoruz biliyor musun?
Hayır biz mi? Ha aynen, Merve ile de çok görüşemiyoruz. Merve de Ankara'da okuyordu. O mezun oldu.
Ama şey, iki sene öncesinde ben sürekli geliyordum. Mervegil'den daha çok beni görüyordu.
<laughs> Evet. Bir ara sen cidden çok geliyordun Ankara'ya. Neyse şimdi Ankara mı kaldı ya?
Herkesin dilinde bu var biliyor musun? Herkes fesat, kıskanıyor.
Bu kuşlar.
<laughs> Niye?
İki metrede.
Uzak dur korona. <laughs>
Missing someone. Love with all your missing someone. Love with, love with how much you miss her, and you, and you miss her, and you.
Az önce yarınki finalimin e, test sınavını yaptık. E, şurada telefonumu <laughs> görüyorsunuz. Hoca özellikle kullandığımız uygulamayı hem bilgisayara hem de telefona indirmemizi istedi. Ama yarın sınavda sadece telefonunu açacağız ve bu telefon bizim böyle masadaki yerimizi, yani yazdığımız şeyleri falan görecek. İşin ilginç yanı ben pek bir anlam veremedim. Neden? Çünkü zaten sınav open book. Derste yüklenen her türlü notu, hocanın verdiği her türlü notları, slaytları vesaire kullanabiliyoruz. Açıp bakabiliyoruz. Ama ona rağmen bu şekilde bir yol izledi ve yorum soracağını söyledi. Bilgi sorusu olmayacağını söyledi. Neden bu kadar kastı gerçekten anlamadım. Böyle salonda yapayım dedim. Çünkü benim odadaki masa biraz sallanıyor. Ee, bilgisayarda da ufak bir problem var ekranla ilgili. Bunu garantiye göndermem lazım aslında ama e, sınavlar bitmediği için gönderemiyorum. Garanti bitmeden bunu göndermem lazım. Onu bir kontrol edeyim ben de sınavlar biter bitmez yollayayım. Salonda yaptığım için etrafta telefonu koyabileceğim bir şey yok. O yüzden Sandalyenin üstüne böyle bir sehpa koydum ve bu şekilde <laughs> raf yapmış oldum kendime. Telefonu buraya koyacağım yarın sınavda. Sabah bir de yarın cumartesi. Az önce de Fransızca sınavımı yaptım. Çünkü bahsetmiştim sanırım. İki günlük süresi vardı. Onu yaptım. Şöyle üstünden tekrar bir kontrol edeceğim. Ondan sonra onu mail atacağım. Fransızca bugün bitiyor. Yarın teknoloji bitiyor. Ee, kaldı üç sınav. Türkçeyi çok dersten saymayacağım. O zaten kolay bir ders. İki dersim kalıyor. Bir tanesi en önemli derslerimden biri. Bir tanesi matematik dersi. Matematik hocası da bugün mail atmış. Onlar ısrarla online sınav yapmak istemediklerini söylüyorlar ama YÖK'ün kararına göre online sınav yapması gerekiyor bütün okulun. Ee, ama onlar da yapmak istemiyorlar ve bunu fakülteye, işte bölüme bildirmişler, matematik bölümüne. Herkes birbirinden bir haber bekliyor ve hiç kimse ne yapılacağından e, haberdar değil. Bakalım ne olacak sonuç. Ecem'e söz verdim. Ona e, yiyecek bir şeyler hazırlayacağım. Dedim ki fit kurabiye hazırlayayım. Yapımı aşırı kolay. Peppy Cookie'nin bir tarifi vardı. üç malzemeli, hemen yapılabilecek bir şey. Ona bir bakayım, onu yap- yapmak istiyorum. Şu Fransızcayı gözden geçireyim, ondan sonra kurabiye yapalım. Şimdi iki yumurta kullanmış o tarifte ama ben tek yumurta yapacağım. Tek yumurtayla yapacağım. Diğer malzemeleri de ona göre azaltmam lazım o zaman. Kabartma tozu, yumurta ve de bitter çikolata. Ben bitter çikolatayla sütlü çikolatayı karıştıracağım. Bunun yarısını, bitterin de tamamını kullanacağım. Üstüne de çikolata parçacıkları, bitter damla çikolatalardan koyacağım. Böyle eriyince güzel olur. Kahveye de Semra geliyormuş. Benim yine en yakın arkadaşlarımdan biri. Dün yürüyüşe çıktığım arkadaşlarımın, arkadaşlığımızın dördüncü kişisi mi denir? Çarşıya çıkmış bir şeyler almaya. Ben de dedim bize uğra, sana kahve yapayım. Neyse şimdi hemen yapmaya başlayalım. Hemen yapmam lazım. Semra geliyor yolda.
Ya şu kumaş, şu kumaş mı alıyor?
Hı hı, ha, kumaşı farklı. Var mı seni?
Video mu çekiyorsun?
Bilemedim. Evet. Kurabiyeler böyle oldu. Şimdi fırında. Bakın kim var? Misafirim geldi. <laughs> Avukat hanım diyebilir miyiz?
Diyebiliriz.
Hah, odakladı. Şuraya koyayım, dur sohbet edelim. Şimdi bu arkadaş koronadan dolayı Anamur'da hapis kaldı. <laughs> Ya niye kaçtın kenara?
Kimse yok videoda. Çok utandım. Unutmuşum. Kameraları unutmuşum arkadaşlar. Çok özür dilerim. Bir ara Semra yok mu diyordunuz. Artık var Semra.
Semra burada hapis kaldı dermişim. Hayır, hapis kalmadı ama e, her şey durduğu için Semra bir büroda çalışıyordu. Hem de şu an staj yapıyor. O yüzden e, şimdi yollar açıldığı için büroda çalışmaya başlayacakmış önümüzdeki hafta. O da gidecek maalesef. Herkes gidiyor burada, bir tek ben kalacağım <laughs> galiba. Söylemek istediğin bir şey var mı kameralara?
Evde kal. on dört artı on dördümü doldurdum. İki buçuk aydır buradayım. Dışarı çıkmıyordum. İlk kez Gizem'le eve geliyorum. Yani ilk görüşmemiz değil, ikinci görüşmemiz ama insanlar sen niye evde değilsin diyebilir.
Kendini savunuyor. Ay kızım benim. <laughs>
Lütfen evde kalın. O evde kalı tekrar yapabilir miyim? Evde kal diye. Orayı kesersin, tekrar evde kal yaparsın, tamam mı? Evde kal.
Kameraları oynuyor ya. Resmen oynuyor. Unuttum ben vlog çektiğimi. Hala çekiyor. Semoş gitti. Biz dışarıdan tantuni söyledik. Canımız çok çekti. Yanına ayran yapıyorum şimdi kendime. Hadi ya. Kapanışı odamdan yapmak istedim. Az önce Fransızca ödevimi yükledim. Tamamen bitirdim onu. Zaten e, onunla uğraşıyordum. Yani o ödevimi yapıyordum. Ödev de değil gerçi, Fransızca midterm'ümü. Hatta midterm de değil. Fransızca finalimi. Evet. Çok garip hissettim şu an. Ödev gibi yüklediğimiz için böyle hiç sınav gibi gelmedi. Ee, yarın da teknoloji dersimin finali var. O dediğim gibi biraz daha farklı olacak. Kameralar açık olacak. Başlar başlamaz süresi başlatılacak. iki saat ya da bir buçuk saat gibi bir süresi vardı onun da. Öyle bu şekilde size bununla birlikte veda etmek istedim. <laughs> Kendinize çok çok iyi bakın. Yarın Ankara'ya gidip eşyalarımı toplayacağız. Yani öyle her şey kaldığı için mecbur gitmemiz gerekiyor. Bakalım. Göreceğiz bu süreci birlikte. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.